Almış olduğumuz tasarruf tedbirleriyle kaynaklarımızı doğru kullanmak adına araç filomuza yeni araçlar eklemeye devam ediyoruz. Bugün arkamda gördüğünüz 10 aracı Adıyaman Belediyesi'nin araç filosuna dahil ediyoruz. Bu araçlarımız hem evde bakım hizmetlerinde hem de sosyal yardımların dağıtılmasında kullanılacak, halkımızın hizmetinde olacak. Adıyaman Belediyesi artık eskisinden daha güçlü. Güçlüyüz. Gücümüz arttıkça hizmetimiz de artıyor. Halkımızın yanında olmaya devam ediyoruz. Adıyaman Belediyesi olarak bundan sonra da aynı kararlılıkla kaynaklarımızı doğru kullanacağız ve halkımıza olan hizmetin kalitesini artıracağız. Pek yakında ulaşımda da ciddi adımlar atacağız. Yeni otobüslerimizle halkımızın hizmetinde olacağız. Araçlarımız belediyemizin hizmetinde, belediyemiz halkımızın hizmetinde.